Ben görmeyeyim.
Aa, sen görünmeden olmaz bu video. Hadi.
Ama bu ormanın sahibi benim.
Sen ormanın sahibi misin?
Evet.
O zaman sen kralsın ya.
Evet.
Hadi gidelim bakalım. Göster bana, tanıt bu ormanı.
Baba bu ormanın adını bilmiyorum. Baba. Ağaçlardan kuzular dökülür.
Evet.
Hadi. Birisi peçete atmış.
Evet.
Kim attığını bilmiyorum.
Nereye atmalılar peçeteyi?
Şuraya.
Nereye atmışlar? Oraya mı atmışlar? Ama nereye atmalılar?
Çöpe. Ama burada çöp yok.
Değil mi? Bak şurada var ileride.
Ay gördüm. Bak orada.
Evet, hadi.
Gidelim. Tam kutumu tutar mısın? Karga var. Karga ben de kaçıyor her zaman gibi.
Evet. Yapraklar dökülmüş Serhan.
Yaprakların içinden gidiyor.
Spor yapmaya mı gidiyorsun şimdi sen?
Evet. Yani da farklı.
Park nerede peki?
Burası.
Hani göremiyorum. Orası park değil ki ama.
Gelin.
Siz buraya mı gelmiştiniz? Siz nereden topladınız şeyleri, kozalakları?
Daha aşağılarda.
Gel buraya gel.
Ya spor yapacağım.
Gel, büyüyünce yaparsın sporu. Serhan. Siz geçen buraya mı gelmiştiniz yukarıya?
Ve
Nereye gelmiştiniz?
buraya. Ben sana yolu göstereyim.
Göster bana. Götür beni hadi.
Ya ileride. Evet.
Şimdi biz spora mı çıktık yani?
Evet. Çok uzakta mı?
Serhan'ın sabah sporu.
Evet. İkimizin birden. Babamın, benim, bir de annemin.
Evet.
Ben kaç gündür spor yapmamışım.
Evet ya, spor yapmadın kaç günden beri oğlum. Aksatıyorsun ama sen sporunu.
Evet. Anne orada niye ışık var?
Akşam ışıklar yanıyor karanlık olunca.
Evet ama bir de ağaçlarda yaprak düşmesi diye niye düşüyorlar?
Düşüyorlar mı? Ne düşüyor mu?
Yapraklar. Şu rüzgar vardı ya.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlara bir öpücük yolla kapatalım.